Tamam abi kapat.
Serdar abi maç başladı.
Hazır.
Günün ilk mücadelesi T R Karahöyük Manchester City'ye karşı. Hakem son kontrollerini yapıyor. İşareti verdi. Maç başladı. İlk yarının ilk atanı Manchester City. Defans hazırlık pasları. Var Karahöyük'ün kaybetmedi. Şimdi ileriye doğru uzun. Ömer dikkatli. Ömer Sila. Ömer Sila. Out. Ömer. Ömer şimdi gördü Hüseyin'i. Hüseyin, Hüseyin Yılgın. Givari çaldı topu. Atak tazeleyecek. Ramazan. Givari. Baran Hovazade. Bir hatalı pas. Ender tekte gördü. Ferzi. Ferzi yüktü topu. Baytar ellerini aç. Baytar içeriye doğru. Hüseyin Baytar. Son an Ramazan müdahalesi, bir taş daha. Baytar geri doğru. Boşta kalan top Givari'nin önünde kaldı. Şimdi top. Ferzi. Hüseyin yaklaştı ona. Sefa kendi gösteriyor. Geriye döndü. Ender. Hüseyin. Şimdi Ömer. Ömer Sila. Ömer Sila. Hüseyin aktaramıyor topu. Mahmut. Ramazan Mahmut. Döndü geri Aran. Aran Mahmut'un orada bir bas var. Kaybetmedi topu. İkinci pozisyon Ender. Ender şık bir çalım. Ender soldan bindirdi. Ender Ferdi geçti. Kendisi bence Ender. Ender Kılıç. Top dışarıda out. Mahmut Fuatzade. Mahmut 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 rakibini de geçti. Mahmut içeri Osman vuruyor out. Hüseyin. Hüseyin Yılgın şimdi gördü. Ferdi Göz. Ferdi sağ boş görür mü orayı? Aktarmak istedi ama savunmayı vermiyor. Mesela şimdi Sefa tekrardan Ömer'i gördü. Bir ver denemesi. Sefa. Hüseyin. Hüseyin Yılgın baskı var, kaybetti topu. Karşılıklı top kayıpları duruyor.